Hakkari'de tabii ki hepiniz bildiğim gibi üzere HADEP barajı inşallah açacağına inanıyorum. Şayet açmazsa Hakkari'de Cumhuriyet Halk Partisi en az bir milletvekili gönderme iddialıyız.
Kameraların karşısına geçti, HDP için oy istedi. Konuşmayı yapan da HDP'nin değil, CHP'nin adayıydı.
Genel mahkeme takdiri üzerine beni birinci sırada milletvekili olarak aday seçtiler.
CHP'nin Hakkari milletvekilleri adayları partilerinin il binasında basın toplantısı yaptı. Toplantıya adaylar Yakup Samioğlu, Gıyasettin Koç ve Kerem Kormaz katıldı.
Ben Yakup Samioğlu, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili birinci sıra adayı.
Genel merkez tarafından aday gösterilen birinci sıra milletvekili adayı Yakup Samioğlu, partisinden önce HDP konusuna değindi. HDP'nin barajı aşmasını umut ediyoruz dedi.
Hakkari'de tabii ki hepiniz bildiğim gibi üzere HADEP barajı inşallah açacağına inanıyorum.
Kendi partisini ise ikinci umut olarak gördü. HDP'nin barajı aşmaması durumunda diye devam etti konuşmasına.
Şayet açmazsa Hakkari'de Cumhuriyet Halk Partisi en az bir milletvekili gönderme iddialıyız.
İkinci sıra adayı Gıyasettin Koç ve üçüncü sıra adayı Kerem Kormaz da aynı dileklerde bulundu.
Ben Yakup Samioğlu, Cumhuriyet Halk Partisi.
CHP'nin iktidara girmesi, BDP'nin baraj aşması.